Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar herkese. Dünkü eksantrik dönmüş, zinciri atlamış Toyota aracımızı sökmüştük. Şimdi yarım saat önce bitirdik. Üst eksantrik komple değişti. Yeni antifrizini koyduk. Şimdi fanın açmasını bekliyoruz. Biraz rolantiyi yükselttik. Aracı müşteriye teslim edeceğiz birazdan. Bu araçlarda kronik dediğimiz gibi zincirlerini yedi milim yaptıkları için şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Eksantriklerimiz burada. İncecik bir zincir ve küçücük bir paleti var. Bunun arkasında arkasına gelen plastik parçaları koptuğu için sürtünmeden dolayı eksantriğin zincirin sentesi atlıyor. Yani arabanın kendi sentesi değil de ayrıyeten bunlarda da kendi içinde sentesi var burada. Kendi sentesi o atladığı için açık kalıyor. Sıkıştırma emme zamanı atladığı için araç çalışmıyor. Aynı zamanda disk ve balatalarını değiştirdim. Devir daim, triger, gergi bilyaları burada hepsi. Bu bakımlarını da yaptık. Müşterimize teslim edeceğiz.